Herkese günaydın. Benim karnım şu an bir zil çalıyor. Gerçekten çıtır çıtır. Kamp olur da kamp ateşi hiç olmaz mı? Biz kamp ateşimizi yaktık. Birazdan daha güzel olacak ve biz buradaki güzel insanlarla birlikte birazdan ateş başında toplanacağız. Bu arada küçük bir not. Buraya tabii ki de evcil hayvanlarınızla, dostlarınızla gelebiliyorsunuz. Herkese günaydın. Çok güzel bir güne başladım bu sabah. Neden mi? Çünkü dün tam arkamda görmüş olduğunuz, hepinizin şu an gözü kaldığı çok güzel bir glamping çadırda kaldım. Ben şu anda Kuşadası'ndayım ve burası Kuşadası Belediyesi'nin ve Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin ortak projesi olan Ada Camping. Ada Camping bir kamp ve karavan alanı aslında. Burada neler mi var size hemen anlatayım. Arkamda görmüş olduğunuz glamping çadırlardan tam 15 tane var. Glamping çadırlar burada hep sabit. Siz sadece dışarıdan gelip burada misafir olabiliyorsunuz. Aynı şekilde bir de bunların standart çadırları var. Onlar da 40 tane. Yani çadırınızı getirmeden dışarıdan sadece kendi eşyalarınızla gelip burada 40 adet standart çadırda da konaklayabiliyorsunuz. Hayır, bizim çadırımız var, kendi ekipmanlarımızla gelmek istiyoruz derseniz eğer 100'e yakında çadır alanı var. Hayır, bizim karavanımız var, biz karavanımızla geleceğiz derseniz de 24 adet de karavan alanı var. Yani tam bizim gibi keyif yapmayı seven, doğayla baş başa, iç içe, ağaçların gölgesi altında, denize sıfır kafa dinlemek isterseniz tam sizler için harika bir yer. Glamping çadırlar içinde buzdolabı var, çarşafı var, nevresimi var, dolabınız var. Her şeyiniz hazır. Sadece kıyafetleriniz ve yiyeceklerinize gelmeniz yeterli. Standart çadırlara geldiğimizde ise size sadece çadırı veriliyor. Çadırın içinde sizin konaklamanız için, yatmanız için gereken matları, tulumları veya nasıl yatmak istiyorsanız, nasıl konaklamak istiyorsanız içinde bir eşya yok. Onları sizin kendiniz getirmeniz gerekiyor ve dilerseniz buzdolabı kiralama hizmeti de var. Buzdolabı da kiralayabiliyorsunuz. Fiyatlara gelecek olursak fiyatlar gayet uygun. Buraya gelmek istiyorsanız ne yapmalısınız? Buraya gelmeden önce buraya bir başvuru maili atıp buradan rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Eğer buradan geçerken gelmek isterseniz doluluk nedeniyle, ki eğer o an doluluk varsa maalesef planlarınızı ertelemek zorunda kalırsınız.
O sebeple linki açıklama kısmına da yazacağımız mail adresiyle lütfen iletişim kurun, başvuru yapın ve oradan gerekli bilgileri alabilirsiniz. Bu arada burada en az 2 gece kalabiliyorsunuz ve en fazla ne kadar kalabiliyoruz derseniz sınırı yok. Sezonluk da burada kiralama yapabilirsiniz. Hatta bir gelip hiç de gitmeyebilirsiniz yani nasıl gönlünüz isterse, ama en az 2 gece burada rezervasyonda konaklamanız gerekiyor. Şimdi size alanları gezdireceğim ama onun öncesinde benim karnım şu anda zil çalıyor. Hem size buradan nasıl alışveriş yapabileceğinizi göstereyim. Sonra mutfağa gidelim, kahvaltımızı hazırlayalım ve şu güzel masaya kendime bir kahvaltı kurmak istiyorum. Hadi gidelim. Evet, buraya geldiğinizde aslında buradaki tüm ihtiyaçlarınızı bu arkamdaki 3 yerden karşılayabilirsiniz. Halk Ege Eti görüyorsunuz. Onun bir özelliği var aslında o. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin Aydın'da ve bölgede yaşayan kendi üreticilere destek olmak amacıyla onların ürünlerini direkt tüketiciye ulaştırdığı bir yer aslında burası. Hem kaliteli hem de fiyatı dışarıya göre daha uygun. Sadece buradan değil dışarıdan da buraya alışveriş yapmaya geliyorlar. Az önce burada hatta sıra vardı. Diğer Ada Market'e geldiğimizde ise Kuşadası'nda Ada Bahçe diye bir yer var ve burada ekilen kendi ürünlerimizi toplandıktan sonra buraya geliyor ve burada Kuşadası'nda üretilen ürünler burada satılıyor. Şimdi birazdan onlarla birlikte kendimize çok güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Sepetimi de koluma taktıktan sonra şöyle biraz domates, biber, peynir, şöyle bir beyaz ekmek, uzun zamandır yemiyorum. Bu açık havanın hatırına beyaz ekmeği de yiyeceğim birazdan. Şöyle güzel burada pembe domatesler görüyorum. Şöyle bakayım. İşte kokladığımızda gerçekten kokan bir domatesi özlüyorum. Ve buradan aldığımda da içim rahat. Neden? Çünkü gerçekten buradaki Ada Bahçe'de üretilen ürünler olduğunu biliyorum bunların. Seçelim. Bence birkaç tane yeter. Ben de ne seçerim ne seçerim var ya. Bu da güzel. Bir de biber alacağım. Vallahi çıtır çıtıra. Gerçekten çıtır çıtır. Canım çekti. Bunlar ne kızartma. Of, çok gerçekten çok lezzetli. Ay, biber de mi kızartsak ne yapsak tamam. <laughs> Böyle yerlerde benim iştahım açılıyor. Bunlar da yeter. Bir de bir baş soğan yerim dermişim her kahvaltıda. <laughs> Aa, salatalık da var. Aa, ince biberler de varmış gerçi ama bunlar acı olabilir belki. Neyse, ben biberlerimden memnunum. Bakalım salatalıklara. 2 tane de salatalık aldık buradan. Burada meyveler de var. Karpuz da var, üzüm de var. Ne güzel, Ada Bahçe'de yetişen bir tane şey yapsam mı ki şuradan? Yesem. Göz hakkı diye bir şey var biliyorsunuz ki. O yüzden göz hakkımı kullanıyorum. Şimdi bakın burada başka ürünler de görüyorsunuz. İşte reçeller, tahıllar, Makarnalar, tarhanalar. Bunlar az önce hikayesini öğrendim ve çok hoşuma gitti. O yüzden size de söylemek istiyorum. Buradaki ürünlerin birçoğu üretici kadınlarımıza, özellikle köylerde yaşayan, kendi imkanlarıyla bir şeyler yapmaya çalışan üretici kadınlarımıza destek olmak amacıyla onların ürünleri burada satılıyor. Buradan bir alkış gönderiyorum belediyemize. Gerçekten güzel bir davranış. Burada onların mesela bu reçeller onların sanırım. Burada onların ev yapımı reçelleri var. Evet, buradan ama şu an alacağım bir şey yok. Çok fazla israf da yapmayalım. Sadece yiyeceklerimizi alalım. Ekmek ve peynir alalım bence diğer taraftan. Hijyen kurallarına uyalım. Şöyle beyaz taze bir ekmeği bence hak ettim. Devam edelim. Biraz da başka şeyler alalım. Burası da az önce bahsettiğim Halk Ege Et. Merhabalar, kolay gelsin. Evet, şimdi de Halk Ege Et'teyiz. Buradan da kendimize güzel bir peynir alalım. Bir tulum peyniri alalım. Bir de bir beyaz peynir alalım. Bunların da mı yerli üreticileri buradan? Ne güzel. Çok hoşuma gidiyor böyle insanlar ve böyle yerler desteklendiği zaman. Burada da var yine yerel ürünlerin devamları. Bu ikisini alıyoruz. Keçi sütü reçeli diye bir şey mi varmış? Yalnız çok iyi değil mi? Keçi sütü reçeli. Ben hiç denemedim. Deneyelim mi?
Çok güzel, denemenizi tavsiye ederiz yani.
Bence deneyelim. Bunu da alalım. Ay gerçekten çok güzel kokuyor. Domates kokusunun hastasıyım. Hep marketlerde koklarım. Tabağı yakından çekersen seni mahvederim. Ya git. Kocaman kocaman. <laughs> Bıçak kesmiyor abi. <laughs> Çok seviyorum böyle organik ürünleri. Demiştim işte Ada Bahçe'de yetişen ürünler bunlar. Ayrıca Ada Market ilçenin farklı yerlerinde de var. Sadece burasıyla sınırlı değil. Ve ayrıca Ada Market Express diye bir hizmet de varmış. Haftanın belirli günleri, belli saatlerde belirli yerlerden geçiyor. Yani hemen sokağınıza kadar geliyor aslında. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Nerede bu salatalık? Ay maşallah. Yarışmacımız Rabia kestiği salatalıklarla yarışmadan elendi. Peynirlerimizi de açalım. MasterChef Rabia diye hemen bana bir başlık atıyorsunuz. Gaza geliyormuşum, buradan sonra MasterChef'e giriyormuşum. Merak ediyorum bu keçi sütü pekmezini. Keçi sütü reçeli. Pardon. Kol kaslarımı çeker misin? Türkiye buna hazır mı? <laughs> Görüyor musunuz bakın. Ama şu kadarcık bir kavanozu açamıyorum. Neden? Çünkü havasını almadık. İşte bu kadar basit. Neyse, maksat kol kaslarımı göstermek için o kadar spor yapıyorum sonuçta. En azından kaslarım görünsün. Şöyle yapalım. Fazlasını ziyan etmeyelim. Tadına bakıyorum. Çok güzel. O bayağı güzel. Bayağı güzel. Seveni çok olacaktır eminim. Evet, hazırım. Mis gibi gölgenin altındaki masama gidiyorum.
Kahvaltımı yaptıktan sonra artık bence bir denizi hak ettim diyorum. Tabii çadırım denize sıfır olunca hemen bir adımda geldim sahile ve çok güzel bir yere kendime şezlong ayırdım. Ada Camping'de kalırsanız burasının beach hizmetinden de faydalanabiliyorsunuz. Yani şezlonglar ücretsiz. Çok güzel bir şezlongum var. Hemen gidelim bence. Ayaklarım yanıyor çünkü. Ay, kızgın kumlardan serin sulara dendiği noktadayım şu anda ve gerçekten mutluyum. Hani ayağım bile değse o serinlik gerçekten insana hele ki şu sıcakta çok iyi geliyor. Yüzmüşler, yanmışlar. Uzaktan beni izliyorlardı oradan. Ay bu kardeşin mi? Ha? Kuzenin mi?
Mesela onunla kardeşim.
Ha siz kardeşsiniz. Evet, ikinizin de burada çilleri var. <laughs> Ay! Beni de öp. Öpebilir misin? Oh, buradan da. Buradan da bir tane. Oh. Emojileri buraya yapmışlar. Bakayım hangi emoji? Sevdiğim bir emoji ise hemen bir tane fotoğraf isterim. Aa, daha bugün kullandığım bir emoji bu. Hemen bir poz veriyorum. Evet, akşam serinliği başladı biraz. Rüzgar püfür püfür serin serin esiyor. Acayip keyifli. Mayışmamak elde değil. Kendini bu huzura, bu keyfe bırakmamak gerçekten çok zor. Şimdi bu saatlerde bazı insanlar yemek hazırlıklarına başladılar. Bazıları da bara gelmeye başladı. Bar, şu anda barın tam önündeyiz. Burası Ada Camping'in kendisine ait olan bar alanı. Burada konaklayanlar akşamları, konaklamayanlar dışarıdan da gelebilirler. Akşamları, akşamüstleri veya gündüz gelip burada soft içeceklerini içebilirler. Şimdi ben de tam olarak öyle yapacağım. Şöyle biraz serin güzel bir içeceği bence hak ettim. Oturalım mı biraz? Yavaş yavaş günün sonuna geliyoruz ve size biraz burayı gezdirmek istedik aslında. Karavanlarımız da gelmiş. Sizle birlikte gezelim bakalım kimler gelmiş buraya ve daha sonra size diğer alanları bir göstermek istiyorum. Hadi gidelim. Yalnız burada inanılmaz tatlı bir manzara var. Lütfen siz de bakar mısınız?
Ben küçük hanımefendinin yanında bir çay içmek istiyorum. Bakalım bana çay ikram edecek mi? Merhabalar.
Merhaba.
İnanılmaz güzel görünüyorsunuz. 5 dakika gelebilir miyim yanınıza?
Tabii ki buyurun.
Allah'ın terliklerine bak.
Misafir olun.
Çıkaralım terliklerimizi. Evinize geldik çünkü.
Hoş geldiniz. Evet, evimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkür ederiz. Ben de burada kalıyorum dünden beri.
Öyle mi?
Evet, dün akşamdan beri. Bugün burada bir zaman geçiriyoruz.
Hı hı, ne güzel.
Yeni açıldı burası aslında. Siz ne zaman duydunuz, geldiniz?
Öyleymiş, yeni açılmış. Bu sene karavanımızla tatil yapalım dedik ama yer arayışı içerisindeydik. Sonra karavan kulübümüzden buraya gelip tecrübe etmiş bazı kişiler paylaştılar. Dediler ki Davutlar'da Ada Camping var, çok güzel, tavsiye ederiz.
Hı hı.
Şöyle güzel, böyle güzel.
Evet.
Sonra ben de kendim araştırdım, web sitenizi gördüm. Oradan irtibat numarasıyla bilgi aldım. Aldığım bilgiler sonucunda kesinlikle buraya gelmeliyiz bu sene dedim. Evim burada. Çocuklarım için oyun parkı burada.
Evet.
Hemen önü deniz, denizim orada.
Deniz.
Hani daha çocuklu bir aile başka kamp alanında ne ister ki? Elektriğim, suyum dibimde.
Evet, banyosu temiz, duşları temiz, mutfağı çok temiz.
Duşları temiz, tuvaletleri temiz, mutfağı temiz, bulaşık yıkama alanımız güzel. Tamam, vereceğim. Bir ay buradayız.
Öyle mi?
Evet, biz bir aylığına geldik. Yani ben çok memnunum. Belediyeye de zaten memnuniyetimi bildiren bir yazı yazacağım.
Öyle mi?
Yani bu kadar güzel.
Buradan iletilecek zaten.
Evet, kesinlikle. Yani kimin emeği geçtiyse, kimin katkısı olduysa herkese çok teşekkür ederim. Güvenlik açısından da benim için çok önemliydi burayı seçmek.
Hı hı.
Anne gidebilir miyim?
Evet, güven. Ay, <laughs> gidebilirsin.
<laughs> Her kapıda güvenlikler var. Ya biz çok mutluyuz.
<laughs>
Bu imkanı sağlayanlara da çok teşekkür ediyoruz. Sanırım öyle olacak ki ya tatilimizi 2 aya çıkartacağız bu sene. Öyle görünüyor. Çünkü çok memnun kaldım. Ama seneye de muhakkak ön rezervasyonumu yaptırıp da geleceğim.
Süper.
Yani buraya gelen her ihtiyacını karşılayabilir.
Peki o zaman tavsiye ediyorsunuz karavan ve kamp alanı olarak.
Kesinlikle tavsiye ediyorum bu kadar konuştuktan sonra.
<laughs> Tam net onu da bir duyalım.
<laughs> Tabii, net bir şekilde kesinlikle tavsiye ediyorum.
<laughs>
Özellikle çocuklu aileler hiçbir şekilde endişe duymasınlar. Her türlü ihtiyaçlarını giderebilecekleri güvenli bir kamp alanına gönül rahatlığıyla gelebilirler. Sıcak suyumuz da bugün itibariyle hayata geçiyordu, gördüm. Güneş panellerini koyuyorlardı, monte ediyorlardı. Sıcak suyu da olunca bir aile daha başka ne ister?
O zaman bize müsaade ediyoruz.
Tamam, buyurun.
Ağzınıza sağlık, elinize de sağlık.
Yemek yiyelim. <laughs> Akşam yemeği.
Valla burada olduğunuzu bilseydim gelirdim, sabahtan beri kahvaltıya gelirdim.
<laughs> Gelirdiniz, güzel olurdu.
<laughs> Görüşmek üzere.
Her zaman bekleriz.
Sağ olun, hoşça kalın.
Tamam. Hoşça kalın.
Bir de size diğer çadırların olduğu alana gidelim bence. Size bir de oraya gezdireyim. Güneş de inanılmaz güzel batıyor şu anda. Hangi bir yeri çekeceğiz bilmiyorum. Gün batımı da harika. Gidiyor. Gidiyor. Güneş gidiyor. Buradaki ailelerimize de bakalım neler yapıyorlar. Herkes şu an biraz yemek yapıyor tabii. Kurabiyeyi müsaadenizle yiyorum. Evet, burası da çadır alanlarımız. Bunlar standart çadırlar. Zaten sabah bahsetmiştik standart çadırlardan. Ne kadar düzenli, gayet düzenli, muntazam. Şuradan devam ediyorum. Çünkü git git bitmiyor. Çünkü karnım acıkmaya başladı ve şu meşhur gözleme ve pide, lahmacun. Bunlar benim için anahtar ve <laughs> kilit kelimeler. O sebeple biraz ağzım sulanmaya başladı. Çok da geç olmadan bir yemek yemek istiyorum. İnsanlar ne kadar tam teşekküllü gelmişler. Vallahi tebrik ediyorum onları. Aa, bir de bakın şurada bir şimdi ateş yakma alanımız var. 1-2 saat sonra burada ateşimizi yakacağız. Burasının pidesini öve öve bitiremediler. Ki ben de hiç sevmem hamur işini. Ha, yesem mi yemesem mi diye düşündüm. Şaka yapıyorum. Sabahtan beri aklımda buradaki pide var. Sonunda o an geldi ve hadi gidelim. Çıtır çıtır bir pide siparişi verdim. Bekliyorum o zaman. Tamam. Başında bekleyeceğim yani. <laughs> Ben mi yapsam, yapabilir miyim acaba? Kamp olur da kamp ateşi hiç olmaz mı? Biz kamp ateşimizi yaktık. Birazdan daha güzel olacak ve biz buradaki güzel insanlarla birlikte birazdan ateş başında toplanacağız. Bu arada küçük bir not. Buraya tabii ki de evcil hayvanlarınızla, dostlarınızla gelebiliyorsunuz. Ve daha sonra burada biraz zaman geçirdikten sonra artık günü sonlandırıyoruz ve dinlenmeye çekileceğim. Çok güzel bir gündü. Harika enerji aldım buradan. Kötü negatif enerjilerimden kurtulup pozitif enerji yüklenerek yarın yeni bir güne başlayabilirim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün buraya geldiğinizde neler yapabilirsiniz? Nasıl geliyorsunuz? Burada nasıl zaman geçirebilirsiniz? Yardımcı olmaya çalıştık. Bir günümüze siz de bize eşlik ettiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın.